Aa, yanlışlıkla çöpü buraya attım.
Çöpünü oraya atmıyoruz. Böyle kırıyoruz, buraya koyuyoruz.
Tamam.
Heh.
Hani bir tane fazla çıkıyor.
Olsun, o çıkar.
O, suyu geldi. <laughs>
Hadi bakalım.
Anne bu minicik.
Bitireceğiz.
Ah. Hı, çöpünü hep buraya atıyorum.
Bana yardım etmeyi seviyor musun sen?
Seviyorum. Uh. <laughs>
Evimi süpürüyorsun, yemeğimi de yapıyorsun. Oh tamam ya, sen olmuşsun.
Sen yapma anne bu işi.
Tamam. Bundan sonra şimdi öğren, sonra sen yap, tamam mı?
E, çöpünü buraya mı atacaktık?
Evet, çöpünü buraya atacağız. Fasulyesini buraya atacağız.
Minicik. Anne beni şimdi videoda kimler izleyecek ki?
Dedenler seni özlemişlerdir.
Ah. Daha gideni iki bir gün oldu.
E, Nuri deden gideli bir gün oldu. Diloş dede?
Çok uzun zaman oldu.
Evet. Öpücük ver dedelere.
Anne kapatma.
Teyzelere. Teyzelere. Başka? Kime vermek istiyorsun başka? Dayıya. Başka?
Abiya.
Hangi abla?
Ya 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 ya.
Betül abla mı? Tamam. Ona da ver. Arda abiye de ver. Sümeyye ablaya da ver.
Hmm.
Başka? Ülker'e. Onu nasıl unuttun?
Anne tam söyleyecektim, sen söyledin.
He, imkansız onu unutman senin. Babaya da ver hadi. Baba da izleyecek.
Oo, yüzüme su geliyor.
Bir şey olmaz ya. Krem gibi düşün onu.
Ama gözüme giriyor.
Onu da damla gibi düşün.
Bunu damla mı yapıyorlar?
Olsun, o bizim damlamız olsun işte.
Ama benim gözlerim hasta değil ki.
Sen kafadan hastasın sen Öykü.
Hayır.
Evet evet. Yapma.
Saçına su. Hani doğaldı bu?
Doğal zaten.
O zaman alabilir miyim?
Niye benimkini alıyorsun? Önünde bir poşet şey var. Kocaman. Yiyecek misin şimdi sen bu yemekten?
Hayır.
Niye?
Çünkü sevmiyorum.
Niye ama ne güzel köfte falan yemeye başladın. Bunların da tadına bak.
Hayır ya, bakmayacağım.
Üf, iyi be tamam.
Be.
Sana böyle.
Anne sen videolarda niye yüzünü hiç göstermiyorsun?